Dostlar, hepinize selamlar. Bu videoda karnabahar, brokoli yemeye korkan insanların durumunu ele alacağız. Bu sorun nasıl çözülür? Bunu göstereceğim. Arkadaşlar, çoğu insan bitkileri tanımıyor, doğru düzgün bilmiyor. Yalan yanlış şekilde bunları yiyorlar. Şimdi şöyle, turpgiller, insanların çoğu turpgilleri yerken çekiniyorlar. Tadını sevse bile bu gaz yapacak, yemeyeyim. İşte toplantıya gideceğim, buluşmaya gideceğim, ne olur ne olmaz yemeyeyim diyorlar. Ondan sonra bunu nadir yiyorlar. Fakat yedikleri zaman da o bu güzelmiş işte veya faydalı, ben bunu bol bol yiyeyim şeklinde yiyorlar ve devamında da çok yoğun gaz problemleriyle karşılaşıyorlar. Ve yedikleri form da genelde bilinçsiz. Yani fırına atıyor, bilmem ne, uzun süre ısı veriyor. Hatta böyle kızartanlar falan da oluyor. Daha da tuhaf tuhaf. Tamamen yani fiyasko, böyle gıdayı hor kullanarak ve miktarını da hiç bilmeden. Bakın, yapılması gereken bunun tam tersidir. Bir kere turpgiller öyle bodoslama, hadi ben buna bayılıyorum, böyle abanırcasına işte çok yiyerek böyle olmaz. Turpgiller böyle ara sıra yiyip de çok yenecek şekilde değil, tam tersine düzenli olarak her gün yenmesi uygun olan ama az, herkesin kendine göre bir dozu vardır. O şekilde yenmesi gereken bitkilerdir. Ve bu şekilde yediğiniz takdirde bırakın gaz yapmayı, tam tersine hazmı kolaylaştırıcı bir etkisi olur. Nasıl yiyeceksiniz? Şimdi buna ele alalım. Çiğ yiyebilirsiniz. Brokoliyi, karnabaharı çiğ yiyebilirsiniz örneğin. Ne kadar yiyeceksiniz? Bakın bu çok önemli. Şimdi bu kişiden kişiye değişir. Örneğin benim için uygun miktar 100 gramdır. Bunu ortalama böyle mutfak tartıları olur ya, ucuza alınabilen. Onları zaten çok öneriyorum kullanmanızı. Muhakkak onu kullanın. Buradaki amaç işte kilo almamak için efendim aman ben kilo alacağım falan mıymıntı o değil. Doğru tüketim, optimum, en iyi hazmı yakalayabilmek için tartıyı öneriyoruz. Bu ikisini karıştırmayalım.
Ben ne kadar yiyorum bunu söyleyeyim. Brokoli, karnabahar, lahana içine geçerli bu dediğim ölçü. Bende 100 gramdır günlük net. Tamam. Bunu bir öğün içerisinde de alabilirim 100 diye. Sabah akşam 50-50 yapabilirim. 30-30 40 3 öğünse. O fark etmez. Ama kişinin bir total optimumu vardır. Benim için bu 100'dür. Hadi genel konuşalım. Ortalama erkekler için toplumda 80 olsun. Tamam. Kadınlar için de 60 olsun. Ha, kimi insan vardır 80 yer gene gaz yapar. O zaman o 70 yiyecek, 60 yiyecek. Tamam mı? İşte kadında 50'dir, 40'tır. Bunu nasıl anlayacaksınız peki sizin için uygun olan ölçüyü? Onu yedikten sonra çok yani kendinizi iyi hissediyor olmanız lazım. Aşırı bir gaz olmaması lazım ve dışkılamanızın çok iyi olması lazım. Yanında iyotlu tuz miktarını arttırmayı unutmayın yerken. Ben ne kadar arttırıyorum derseniz, yani şu harekete hani tutam mı diyoruz. 6 tutam daha fazla iyotlu tuz kullanırım bunları yerken. Bir kere aşırı gaz olmaması lazım ve dışkılamanızın çok rahat olması gerekiyor. Yani çok teknik, böyle plase, hiç kasmadan bırakabiliyor olmanız lazım ve bütün formda düzgün dışkılıyor olmanız gerekiyor. Eğer böyle bir dağılma, ıkınma, zorlanma varsa, devamında aşırı gazlar falan, çok yemiş olma ihtimaliniz yüksek. Dediğim gibi bunu deneyerek az olarak başlayın. Alışkın değilseniz, işte kadınsanız 50'den başlayın, mesela 60'a çıkartın, 70'e çıkartın diyelim, zorladı, hemen 60'a geri düşün ve sizin için optimum 60 ise artık sürekli ölçüyü biliyorsunuz. 60-60-60 şeklinde her gün yiyerek devam edin. Olay bu. Çiğ ya da pişmiş, hangi formda olursa olsun. Çiğ olmasını veya buharla hafifçe pişirilmesini öneriyorum. Böyle 5 dakika gibi çok kısa bir süre ama böyle öldürmeden, canını okumadan. İşte erkekseniz de aynı şekilde 80 başlayın. Bu size çok geldiyse 70'e düşün. Sonra 80 yapın. Eğer 70 sizin için idealse 70'tir. 90 ise 90. Onu siz deneyerek göreceksiniz. Kendinizi çok iyi hissediyor olmanız lazım. Hatta onu tükettiğinizde dediğim gibi dışkılamanın daha iyi olması ve gaz sorunlarının daha iyi olması lazım. Karnınızı çok iyi hissediyor olmanız lazım. Hatta şişkinlik sorununuz varsa gidermenize yardımcı olur, yani o kadar net. Bunların Yeniş şekli böyledir. Turpta biraz daha, özellikle kara turpta 50 gram gibi söyleyebilirim kendim için. Hani siz de ona göre kendinize uyarlayın. İşte 30 gram denersiniz. Orada az oluşuna takılmayın. Sizin için ideal neyse her gün yiyin, düzenli yiyin ama o ölçüde yiyin. Bu şekilde yediğinizde ve iyotlu tuz miktarını arttırmayı unutmayın. Kendinize uygun olacak şekilde bu şekilde faydalarını deneyimleyeceksiniz. Hormonal denge için, hazım kolaylığı için ve birçok faydası var tabii ki. Bunların faydasını bu şekilde alabilirsiniz. Ayrıyetten bazen de işte zevk almak için brokoli çorbası örneğin bu formda yemek istiyoruz diyenler oluyor. Orada da ne yapacaksınız? Mesela diyelim ben içeceğim bu çorbayı. Çorbayı mesela yarım kilo brokoli kullanarak, 1 kilo da diğer malzemeler kullanarak hazırladığımızı varsayalım. Bu ne yapıyor? 1,5 kilo yapıyor. Yani diyelim ki çorbanın 3'te 1'inin brokoliden oluştuğu anlamına geliyor bu senaryoda. O halde benim toleransım 100 gram olduğuna göre o çorbayı tabii servis etmeden önce çok iyi karıştırmamız gerekiyor ki homojen olsun. 3'te 1'i brokoli olduğuna göre 300 gram yersem ben 100 gram almış olurum. Bu benim için doğru porsiyondur. 60 gram yiyorsanız sizin için 180 gramdır onun formu. Yemek olur, çorba olur, neyse. Ama zaten rutinde çiğ olması hem daha kolay hazırlama açısından, kasmaya gerek yok. Dediğim gibi bu şekilde deneyin. Dışkılamada, gazda çok daha rahat olacağınızı, genel anlamda bunun faydalarını daha iyi deneyimleyeceğinizi düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.